Efendim şimdi yine mezunlar adına bir güzel konuşma yapması için nereden? Nereden?
Bangladeş'ten.
Bangladeş'ten Münevver Hüseyin'i davet ediyoruz alkışlarınızla.
Selamun Aleyküm. Saygıdeğer misafirler ve sevgili kardeşlerim ve abilerim. Mezunlar adına bana bu konuşma fırsatını verdiğiniz için, Bâb-ı Âlem verdiği için Bâb-ı Âlem'e de teşekkür ediyorum. Her şeyin sonu olduğu gibi üniversite hayatımızın da sonu var. Bizler de bu yıl üniversite hayatımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bunları gördüğümüz için Allah'a hamdü sena ediyoruz. Bu büyüdüğümüz topraklardan ayrılıp başka bir ülkeye yaşamak gerçekten kolay değildir. Hele hele öğrenciyseniz bu zorluğu başka bir boyut kazanır. Bu zorlukların üstesinden gelmek konusunda kendimizi şanslı bulunuyoruz. Çünkü bu ülkenin insanların hayırseverliği, cömertliği ve misafirperverliği bizlere her zaman daha güvenilir hissettirmiştir. Dilimiz, kültürümüz farklı olmasına rağmen bizler bu ülkede kendi ülkelerimizdeki insanlarla nasıl yaşadıysak öyle yaşadık. Dertlerimizi paylaştık, birlikte eğlendik, gezdik, öğrendik, birlikte iftar ettik, bayramlaştık, Ramazanları geçirdik. Bize ülkelerini, okullarını, sofralarını ve en değerlisi gönüllerini açan bu insanlar arasında kendimizi hiçbir zaman yabancı hissetmedik. İşte bu yüzden bu ülke bizim ikinci vatanımız oldu. Bu ülkeyi, insanlarını, okulumuzu ve İstanbul'u seviyoruz. Bizlere bu sevgiyi kazandırdığı için Bâb-ı Âlem'e teşekkür ediyoruz. Eğitim hayatımız boyunca sadece üniversite çevresindeki arkadaşlarla değil, farklı üniversitelerde okuyan öğrencilerle, hatta farklı ülkelerden, Afrika'dan, Asya'nın farklı ülkelerden olsun ya da Balkan, Kafkaslardan olsun, bu ülkelerden gelen birçok öğrenciyle bir araya bulunduk. Bâb-ı Âlem çatısı altında biz bir milletiz anlayışıyla bir araya geldik. Bâb-ı Âlem bizlere dünyanın dört bir yanından gelen farklı milletlerden kardeşlerimizle tanıştırdı, kaynaştırdı ve kardeş olduğumuzu yeniden hatırlattı.
Bizlere ülkemize karşı olan sorumluluklarımızın yanında kardeş ülke ve milli medeniyetimize karşı ya da medeniyetlere karşı olan görevlerimizin de olduğunu hatırlattı. Tüm mezun olan öğrenciler adına şunu söyleyebilirim ki biz bir milletin anlayışı, biz bir milletin anlayışıyla bir araya gelen faaliyetlere yapan bizler kendi ülkelerimize döndüğümüzde bu anlayışı yaşatarak küreselleştireceğiz. Bu anlayış gönüllü elçiler olan Bâb-ı Âlem mezunları tarafından dünyanın dört bir yanında dillendirecek ve yaşatılacak inşallah. Şahsım adına, belki de mezunları adına Bâb-ı Âlem Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet abi Bolat abimize, Genel Sekreter Ali Arikmat abi ve ben Asyalı olduğu için söyleyeyim, yani sürekli şakalaşan Asya sorumlu Hüseyin Uçtepe abiye de gönlümden teşekkür ediyorum. Beni sabırlı dinlediğiniz için sizlere de gönlümden teşekkür ediyorum. Allah'ın selameti, rahmeti, bereketi bizim üzerimize olsun. Ve aramızda kalsın, biz bir milletiz. Tamam mı?